Ligin 4. haftasında Fenerbahçe Alanyaspor'la karşı karşıya geliyor. İki takıma da başarılar. Oosterwolde Fenerbahçe başlama vuruşunu yaptı. Fred, Çağlar, Mert Müldür, Dušan Tadic, Richards, Aliti, Richard aradan Cordova, yükseltti topu. Çağlar. Çok iyi müdahale, yerde kaldı. Yusuf Özdemir. Döndü Richard. Sisto. Richard. Sisto ile oynadı. Yine Çağlar. Döndü kalecisi Livakovic'e. Simin indirdi kafayla Oosterwolde. Oosterwolde'den pas Saint Maxime. Ve Oosterwolde çok süratli sıyrıldı. İçeride Dzeko var. Dzeko'ya doğru kaldırdı. Kafayla indirdi. Szymański vurdu kaleci. Fenerbahçe çok tehlikeli geldi. Şimdi Szymański korner vuruşunu kullanıyor. Çağlar'a doğru. Çağlar kafayı vurdu. Yine kaleci. Atak devam edecek. Çağlar, İsmail Yüksek uzaklardan deneyecek. İsmail vurdu. Ertuğrul Taşkıran. Ertuğrul vuruşu kısa kaldı. Richard. Junior Novais, Augusto. Augusto. Efecan'a. Efecan aradan Sisto'ya. Sisto kaleciyle baş başa. Sisto! Alanyaspor Kadıköy'de 1-0 önde. Sisto. Sisto Junior. Mükemmel aşıttı Livakovic'in üzerinden.
Alanyaspor'un golü.
Alanyaspor 1-0 öne geçti. Dakika 25. Şimdi Djiku Tadic'e doğru kaldırdı. Uzun bir top. Taç atışı kullanacak Alanyaspor'la. Yusuf Özdemir, Aliti, Sisto. Golün sahibi Efecan. Döndü Efecan Karaca. Sisto'ya. Sisto. Yine tehlikeli geliyor Alanya derken Çağlar girdi araya. Top kaybı Cordova. Aradan Sisto'ya. Sisto çapraza pası verdi. Novais. Junior Novais attı. Fenerbahçe kendi sahasında şoku vuruyor. Junior Novais'in golü. Alexander Djiku.
Verdi. Yokluğu. Fenerbahçe taraftarların yüreğini dağladı. Şimdi Oğuz Aydın. Saint Maximin'den sıyrıldı. Efecan Karaca'ya. Efecan. Şutunu çekti Livakovic. Şimdi Saint Maximin. Maximin çok süratli. Maximin Augusto'dan sıyrılamıyor. Evet. Uzun bir top Tadic'e doğru. Ertuğrul. Çıktı aldı topu. Cordoba'ya doğru. Cordoba indirdi. Fenerbahçelerde kaldı. Şimdi Çağlar. Dušan Tadic. Tadic. Müdahale. Mert Müldür atak devam edecekken top kaybı geldi ve maçın ilk yarısı 2-0'lık Alanyaspor'un üstünlüğüyle tamamlandı. Fenerbahçe evinde yaşıyor. Efecan kaptırdı topu, Fred kazandı. Şimdi Fred'den Dzeko. Dzeko. Oyun oynadı Fred. Dzeko vuracak. Dzeko vurdu Ertuğrul. İnanılmaz bir kurtarış Ertuğrul kalesinde devleştiği bir gün yaşıyor. Augusto. Efecan. Efecan Karaca. Cordova. Richard. Richard Cordova. Livakovic. İnanılmaz bir kurtarış Livakovic'ten. Üçüncü gole çok yaklaştı Alanyaspor. İsmail. Edin Dzeko. Dušan Tadic yukarıda pas istiyor. Onu gördü. Dušan Tadic çekti. Dušan Tadic. İnanılmaz bir gol. Dušan Tadic atıyor. Mükemmel bir gol. Ertuğrul'un yapacak hiçbir şey yok. İşte Dušan Tadic çekti topu. Yusuf'tan sıyrıldı. Mükemmel bir plase. Gerçekten şapka çıkarılacak bir gol Dušan Tadic'ten. Top yine oyunda. Şimdi Efecan. Sisko. Efecan. Fenerbahçelilerin önde baskısı var. Lima kaldırdı. Oğuz Aydın indirdi kafayla Augusto. Lima. Şu anda araya girmek istemişti. Şimdi İsmail'e çarpan top. Taç atışı kullanacak. Corendon Alanyaspor. Richard. Richard. Szymański karşılıyor onu, aradan pası. Cordova. Cordova. Cordova vurdu yine Livakovic.
Bol pozisyonlu, bol aksiyonlu bir maç. Seyir zevki çok yüksek bir maç. Şimdi Saint Maximin girdi, kazandı topu. Kurtarmaya çalıştı. Augusto hatasını telafi etti. Şimdi Efecan. Efecan Karaca aradan pas. Risto vurdu. Düzeltiyorum. Üçüncü golü buluyor. Corendon Alanyaspor. İşte burada Efecan sını attı. Güzel kontrol. Harika bitiriş. Cordova'dan. 3-1 öne geçiyor Alanyaspor. Dakika 75. Fenerbahçe'de taraftarlar üzgün. Augusto taç atışını kullanacak. Augusto uzun bir bekleyişten sonra kullandı. Lima. Augusto topla çok oynadı. Cordova indirdi kafayla. Kime? Dzeko'ya. Dzeko döndü. İsmail. Szymański. Szymański'den güzel kontrol. Sıyrılır mı? Szymański baskı yapıyor. Richard. Yusuf Özdemir. Yusuf kaldırdı ortalana Cordova. İndirdi kafayla Richard. Saint Maximin. Saint Maximin hızla ilerliyor. Maximin. Richard. Gerçekten bugün çok iyi bir performans sergiledi. Alanyaspor adına Oosterwolde kaldırdı. Saint Maximin mükemmel pas. Edin Dzeko güzel kontrol. Ertuğrul çıktı aldı topu. Edin Dzeko indirdi Szymański. Aldırdı Saint Maximin'e doğru. Maximin vuracak. Şut izni vermiyor Augusto. Cordova ve maçın sonucu Alanyaspor 3, Fenerbahçe 1. Güzel bir maç oldu. Size iyi akşamlar.